Günaydın, günaydın, günaydın. Yine mekanımdayım, yine mutfaktayım. Mekan benim. Benim mekan. Tost yapıyorum kendime. Çocukları okula bıraktım geldim. Ondan sonra dedim ki şu minnak midemi bir doyurayım. Çünkü farkındayım. Biraz istiyor artık midem acıkıyor, karnım acıkıyor. İstiyorum yani, farkındayım. Biraz doyurayım dedim kendimi. Kendi kendime bir doyurayım dedim. Tost yapacağım. Tost da zaten peynirli olarak yapıyorum. Ben sucuk yiyemiyorum. Sucuk beni rahatsız ediyor. O yüzden peynirli bir tost yapacağım kendime hemencik. Ben böyle margarin sürüyorum. Ya margarin aslında çok zararlı biliyor musunuz? Aslında tüketmememiz gerekiyor. Tüketmemiz diyorum ya. Çok zararlı ama margarinsiz de ben yiyemiyorum. Bilmiyorum. Avokado falan sürebilirim aslında. Daha güzel olur ama gerçi şimdi doğruya doğru margarinsiz yiyemiyorum. Ne yapayım şimdi, sizi mi kandıracağım? Onu yiyorum, bunu yiyorum mu diyeceğim. Ne diyeceğim? Bu kavanozlara da kızıyorum. Çok kızdım bunlara ben. <laughs> Çok kızdım. <laughs> Neden biliyor musunuz ya? Ben bunları böyle yapışık aldım aslında. Bu şekilde yapışık aldım. Eyşan'la bana. Hani böyle kokteyl mokteyl, kokteyl derken alkolsüz tabii. Kokteyl falan yaparız da böyle pipetle içeriz karavanda falan, keyif yaparız diye düşündüm. Ya dedim bir atayım da yıkansın. Bulaşık makinesine koyduydun. Sen tut yapışkanlara çık. Adamlar bunu buraya silikonlamış aslında. Bulaşık makinesine de koyunca sıcak silikon çıktı. Yani buna bir cam yapıştırıcısı lazım. Demek ki oğlumla bir cam yapıştırması, yapıştırıcı almaya gitmemiz lazım. İşte her gün bir şey çıkıyor ya. Her gün bir şey çıkıyor. Hoş yapışmasa ne olur değil mi? Öyle de durabilir de işte. Ne bileyim ya. Ben böyle koydum mu? Koydum. Sonra şimdi bu şekilde peynirlerini koyuyorum. Bu peynir kolay oluyor. Öbür peynir şeyim de var aslında Selvi. <laughs> Selvi şimdi bana kızacak. Peynir bıçağım da var. Kızlar. Bu arada kalplerinizi atın hadi. Neredensiniz? Neresinde? Nerede? Dünyanın neresindesiniz? Bir kalp koyun. Bir yazın. Bir bakalım neredensiniz ya? Nerelerden izliyorsunuz beni? Şimdi böyle koyduk. Bunu da böyle koyalım. Ondan sonracıma. Ya sen gene mi yandın ya? Gene mi yandın ya? Ben buraya normalde şey koyuyorum. Böyle. Hani daha temiz duruyor. Anlattığım olay bu. Sakın alüminyum folyo falan koymayın. Sadece yağlı kağıt koyun. Yağlı kağıdın arasına böyle koyun.
Düşme. Düşme lan. Kork benden. Kork benden. Heh. Böyle koydunuz, tamam. Yağlı kağıdı da üstüne kapattım. Ya kirlenmiyor hiç değilse. İşte hem kirlenmiyor hem de güzel güzel pişiyor işte. Tamam, pişsin. Yanına da çay kahve, hemen minnak mideyi bir doyuralım. Kahvem hazır zaten de ısıtmam lazım. Bu arada da kıymalarımı kavurup spor menülerimi yapmam gerekiyor. Spor menülerini yaparken de biraz bakım yapmam gerekiyor. İşte ben normalde kaşlarımı falan kimseye aldırmıyorum. Kaşlarımı falan kendim alıyorum. Yani böyle gidip de kimseye elletmiyorum. Bilmiyorum yani. Zaten diyorlar ya hani kaşların çok yukarıda bilmem ne falan filan. Ya Allah vergisi gerçekten yani bakabilirsiniz. Allah vergisi, yapacak bir şeyim yok. Boya falan değil, hani böyle orayı aldırayım da kaşı buradan aldırayım buraya kadar boyayayım falan yapıyorlar ya. Yok öyle değil benimki. Gerçekten kaşlarım yukarıda, yapacak bir şey yok. Annem gibi Tatar. Gözler çekik. O yüzden kaşlar biraz yukarıda. Ne yapayım, gideyim ameliyatımda kaşlarımı mı aşağı indireyim, ne yapayım? Ne yapayım yani, ne yapayım? Kahvem ısındı, kahve içeyim. Bakan güzel görür, çirkin bakan çirkin görür. Ne yapabilirim ya, yapacak bir şey yok. Halim bu. Bu. Yani kimseyi beğendirmeye de çalışmıyorum. Diyorlar ya hani makyaj yapıyorsun, fondöten sürüyorsun falan filan. <laughs> Göstereyim. Şöyle net göstereyim. Şöyle şöyle yapayım aslında. Hah. Gördünüz? Yok yok yok. Gerilmenize gerek yok. Sürsem sürüyorum derim. Fondötenin parası sizden mi çıkıyor? Yok. Sürsem sürüyorum derim canım, Allah Allah. <laughs> Yok yok. Çıkan krem. Böyle. Sadece krem sürüyorum ben cildime ya. Tavsiyem içinizi temiz tutun, içinizi güzel tutun, içinizi temiz tutun, merhametli olun. O dışa yansıyor zaten. Hani cilt güzelleşiyor. Hani tavsiye ederim, onu da deneyin. Hani Allah'ın vermediği güzelliği salatalıkta, hıyarda aramayın yani. Önce içinizi güzelleştirin, Rabbim dışınızı da güzelleştirir. Zamanla, her şey zamanla. Oğlum bu havan kime la? Bu havan kime? Kime bu havan? Niye bozuyorsun paspasımı? Paspasımı niye bozuyorsun sen? He? Ne oldu? Ne oldu? Bu havan kime? Kime bu havan? Niye bozdun paspasımı sen? He? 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 Niye bozdun paspasımı? Bu havan kime? Kime? Heh, heh, hareketlere bak. Bak ya, bak. Bak. Ne? Ne? Ne var? Hah. Tek dişli canavar seni. Öbür diş de uzuyor ama. <laughs> Dur yavaş yavaş. Yavaş oğlum. Heh. Ne var?
Bir şey anlatıyor, bir şey. Ay ay ay. Hayır, sen koştukça Vernel kokuyor evde. Yemin ederim bu kıyafetlerinden Vernel kokuyor evde ya. Sen koştukça Vernel kokuyor annem. Oğlum. Oğlum benim. He, he oğlum. He anne. Heh, bağır. Kız onlara. Kız. Bağır oğlum. Kız oğlum. Kız oğlum. <laughs> Telefonumu düşürdün. Deşarj olmak mı istiyorsun? Ne istiyorsun? Tamam, kız onlara. Tamam, bağır. Bağır. Ayaklara bak. Niye böylesin? Niye öyle yapıyorsun? Anlamıyorum ki. Bak, bak. Hah. Allah Allah. Ay, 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 ay. Oyun yapıyor ya. Yavrum benim ya. Tost makinesinin başında bekliyorum. Çok acıkmışım belli. <laughs> Çok acıkmışım. Bekliyorum. Yok ya, şaka ya. Şimdi bir lokma, bir lokma yiyeceğim de doyacağım ya. O yüzden böyle şeyim yok. Bekliyorum ama yani öyle çok acıktığımdan değil. Oldu herhalde. Bakayım. Azıcık daha mı kızartayım? Biraz daha kızartayım. Buzluktan çıkardım çünkü ekmekleri. Buzluklarımı da düzelttim bu arada. Buzluklarımı güzelce düzelttim. Yani hani çünkü ben bir yere ekmeklerimi koyuyorum, spor menülerini koyuyorum, ondan sonra sebzelerimi bir yere, etlerimi bir yere falan filan koyuyorum. Hani her şeyi böyle değişik değişik. 3 tane buzluğum var. 3 buzluğa da ayrı ayrı şeylerimi koyuyorum. Niye? Çünkü neyin bittiğini görebileyim diye. Hani alışverişe çıkmadan önce şöyle bir kapaklarını açıyorum, bakıyorum. Aa tamam, et alışverişi, sebze alışverişi ya da işte yemekleri yapayım falan, öyle görebiliyorum sonuçta. Öyle olunca da daha kolay oluyor benim için bazı şeyler. Evet, pişti. Kahvaltımı yapayım. Ondan sonra da işlerime koyulmaya başlayayım. Yiyebildiğim bu kadar. Gördünüz. Yani önce gözümü doyurdum. 2 tane yaptım. <laughs> Şu kadar yiyebildim. Bilmiyorum. 2-3 yudum da kahve içtim yanında. İyiyim şimdi. Tamam, yavaş yavaş akşama kadar ben bunu bitiririm. Yani giderim gelirim az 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 az. O yüzden kilo almıyoruz. Anladınız mı? Tüp mide ameliyatı olanlar o yüzden kilo almıyor. Çünkü az az ve sık sık yiyorum. Ama ben sanki bütün gün bir şeyler yiyor gibiyim. Yani ağzım hiç boş durmuyor. Bunu daha sonra devam ederim. Şimdi ne yapayım? Şu alüminyum folyo diyorum ya. Of, sakın sakın alüminyum folyo kullanmayın diyecektim tekrardan. Bu şeyime göre yani hemen hemen bir böyle bir karış. Böyle yapıyorum. Şu şekilde koyuyorum.
Kesiyorum. Yani bu kağıtları ben böyle hazırlıyorum. Onun tost makinemin arka tarafına koyuyorum. Kullanmak isteyen oradan bir tane alıyor, koyuyor ve kullanıyor. Bu şekilde olursa daha sağlıklı oluyor ve daha işte ne bileyim temizlemesi de kolay oluyor. Ya sadece buraya dökülmeler oluyor. Ben biraz önce tost yaptım ya, onlardan dökülmüş. Olsun, onu da temizleriz. Keseyim biraz, hazırlayayım, oraya koyayım. Olay bu. Evet. Sağlam çalışıyoruz, sert çalışıyoruz, sıkı çalışıyoruz. Böyle. Yine sabah sabah menüleri de hazırladım. Hemen bir kapaklarını kapatayım. Buzdolabına buzluğa bir atayım. Evet, bir de üst kat kontrolü yapalım. <laughs> Üst kat kontrolü yapacağım bir de. Üst kat kontrolü derken şu rüzgara bir bakın. Allah aşkına. Rüzgara bakın. Uuu. Ya bura gene bak pislenmiş ya. Yine pislenmiş. Ay. Evet. Hava böyle. Bugün böyle. Bugün böyle. Ay çok soğuk ha. Hep ben üşüyorum ama soğuk soğuk hep ben üşüyorum yani. <laughs> Bir şey yok, hep üşüyorum. Bak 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 bak. Bak. Yan tarafa koyduk onları şimdilik. Akşam da inşallah çimenleri falan yapılacak. İşten gelince tutacağım, diyeceğim yapın burayı. Çabuk yapın burayı. Ben o serdim ya, güzel güzel serdim, onların çivileri falan çakılacak. Ay ay vallahi. Çok esiyor. Orası da olsun, daha rahat edecek benim minnoşlarım da. Çünkü arka bahçeye salamıyorum artık biliyorsunuz. Olayı da anlatmak da istemiyorum. Hatırlamak da istemiyorum. Gerçekten çıkamıyorum daha o tarafa çünkü. İnşallah iyi olur her şey. Ne istiyorsun benden? Cici yap o zaman anneye. Cici yap anneye. Tarçın. Cici yap anneye. Cici yap. Cici. Cici. Cici yap anne. Hadi bitmedi mi daha? Bitmedi mi daha?
Kölelere özgürlük, kölelere özgürlük.
Ozi ışığını yak. Şu ışıkları yakmayı bulamadık ya.
Kölelere özgürlük. Sen çekiyor musun? Aa, ben bilmiyormuş gibi yaptım biliyor musun gerçekten?
Bak ya.
Kölelere özgürlük.
Hadi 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 çakın.
Ne hadi gecenin saat, gecenin kaç olmuş hala çalıştırıyor.
Hadi. Olsun bitsin, hadi bitsin.
Kölelere özgürlük.
O ışık da güzelmiş orada. Bir tanecik mi var orada ya?
Ya ben onu kendime romantik böyle ortam olsun diye hani böyle organik böyle ha natural bir hava,
Burada mı kalacaksın? Amazon bahçesi ha.
yıldızlar falan bak görüyor musun?
Soğuk soğuk, hadi hadi çak hadi.
Bir şey olmaz. Çadır kuracağım buraya ben.
Hadi çak.
Çadır kuracağım buraya. Ne yapacağım ben?
Çadır kuracaksın.
Ha?
Çadır getir Ozi. Sıcak sobayı falan da vermeyelim, tamam mı?
Bu ne biliyor musun? Bu ne biliyor musun?
Ne o?
Çadır malzemesini aldım geldim.
Kamyonda iki şey, kamyonda belki bundan 100 tane vardır.
Kamyonda mı?
Ha.
Niye?
Şey küçük çekici al, elime geldi, gitmeye üşendim.
Ha.
Kölelere özgürlük, kölelere özgürlük, kölelere özgürlük.
<laughs> Tamam işte kalkmasın. Uçları kalkmasın.
Şimdi buradan bak altta mesela şey vursa ben bunu çakıyor mu? Demin ki çaktım 35 santim falandı, şöyleydi.
Ha. Ha.
Bunu çakarken mesela aşağıdan elektrik kablosuna denk gelse yıldız çakıyor. Onu denedim mesela, olmadı.
Ozi. Ozi.
Kölelere özgürlük.
Ozi. Hakikaten rahatmış çimenin üstü. Yapma, saçım bozuluyor Ozi.
Kölelere özgürlük. Bak. Çat ediyor öyle.
Bak ya. Bak korkmadım ki.
Biliyorum.
Korkmadım. Korkmadım. Sen korkuttun sana şimdi.
Yok.
Ha. Bak aferin, ne güzel oldu. Babamdan kalma bir aferin vardı, onu da sana verdim. <laughs> Ne gülüyorsun Ozi?
Kimisine babasına hiçbir şey kalmıyor. En azından bir aferin kalmış.
Değil mi? He. Onu da sana verdim, kalmadı. Yok, bitti. Yok. <laughs> Ozan hatırladın mı? Yok. <laughs> Tamam bitti. Çaktın tamam. Başka?
Sonra?
Bu kadar mı?
Yemeği hak ettik.
Altları paket şey yaptın mı? Bantladın mı bunun altlarını? İkisini birbirine bantladın mı bunları? Bantladın mı bunları ikisini birbirine? <laughs> Şimdi elindeki demirleri bana fırlatacak gibi duruyor. <laughs> Ama yok, fırlatmaz.
Olsan.
Bantladın mı aşkım ya?
Şunu tut oğlum.
Bir şey soruyorum. Kime vuruyor?
Tut oğlum şunu.
Kime vuramaya çalışıyorsun sen?
Tut oğlum şunu bir.
Pardon. <laughs> Bak bak bak.
Tut oğlum şunu bir.
Döverim ha.
Tut oğlum şunu bir.
Ozi hakikaten lan. Bak içine çimento dolduracağım bunun. Gerçekten oğlum. Polis bile anlamaz arabadayken.
Ne olacaklar?
Çimento dolduracaksın içine bunu.
Niye?
Arabaya koyacaksın.
Bagajdaki demir beyzbol sopasını yap.
Sus.
<laughs> Bagajdaki demir beyzbol sopasını ne yapacağım?
Sus. <laughs> Her şey açığa veriyor var ya, yemin ederim.
Bir de top koyduk ki yanına, ne yapıyorsunuz diye sorarlarsa.
Beyzbol oynuyorum evet. Ne var? Ne var? Hadi bitti mi? Bitti mi? Burayı mı yapacaksın? Tamam hadi siz oraları yapın. Benim çok işim var, çok işim var. Sonra da bu çöpleri de toplarsınız siz. Oh mis. Tabii. Tabii. O yüzden onları da toplayın oğlum, olur mu?
Kölelere özgürlük, kölelere özgürlük. Oğlum.
Bak ya.
Hayır.
Kalkmasın bunların hiçbiri.
Söyleyeyim dur, kalkmayın tamam.
<laughs>
Sakın kalkmayın.
O makasımı da oradan alın.
Gerçi buranın temizliği.
Bak onu da söyleyeceğim.
Aa tamam.
İnan olsun.
Buradayken ne yapın biliyor musunuz bir de?
Çadır kurun o da kalın.
<laughs> Yok.
Gelmeyin.
Elleme saçma. Şelale var ya, oradaki şelale. Buraya getirin.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
He.
Şelale olduğu yerde güzel. Gerçekten bak. Harbi diyorum. Bırakın oğlum, siz niye böyle şelale eziyet ediyorsunuz oradan oraya oradan oraya?
Bu şelaleyi sevmedim ama ben. Onu buraya getirelim.
Olsun. Onun rengi gerçekten oraya yakışmıştı.
Yok. Yok yok.
Doğal.
Onu getirelim ya.
Yapma.
Gerçekten.
150 kilo.
<laughs> 150 kilo.
Makas. Oradan al. Demin söyledik ya.
<laughs> Onu getirelim evet. Bak buraya güzel olur. Şuraya koyarız, şuraya koyarız şöyle. Onun ışıkları var. Bunu ışığı yok bunun.
Ona bir şey yapalım. Müsait bir gün hazırlayalım. Aha bir şey geldi. Ne oldu lan? Aslan mısın oğlum sen?
<laughs>
Ha. Harbiden ona müsait bir gün hazırlayalım.
He.
Gerçekten bir randevu falan yapalım böyle. Ona
Ya aşkım hemen şu arkanda şurada bak bak görünüyor, arkanı dön. Bak arkanı dön hemencik orada bak şurada.
Tamam, buradan orası 52 metre.
Dön arkanı. Ha.
150 kilo.
Ha. Tamam, ben yarın taşırım o zaman.
İşten geldim. Yorgunum.
Ben yarın taşırım Ozi, değil mi?
Ha.
Ben getiririm yarın, tamam. <laughs> Şuraya tam. Tam buraya. Şuraya. Şuraya koyuyorsun.
Tamam, bir numara vereceğim, arasana.
Ne için?
Alo vinç kurtarma.
Ne?
Vinç çağırıyor, şuradan getiriyor, oraya koyuyor. Gerçekten. Camı açarız.
<coughs> Bunu niye?
Harbiden 150 kilo gece gece gelir mi ya?
Bunu niye açıyoruz ya?
Gelmez. 150 kilo oradan buraya taşımamak için 50 kilometre buradan oraya.
Hayır. Bunu açınca geri takılmaz o.
Takılır ya.
Takılmaz. Nereye takılacak? Bu çıkmıyor.
Boş ver, takılmasa ne olacak ki?
Şelale olmayacak o zaman.
Ya tamam, doğal su akacak yukarıdan. Daha ne istiyoruz? Hayret bir şey, ben daha ne yapabilirim sizin için ya?
<laughs> Ozi.
Allah Allah.
Bak. Tarçın. Tut oğlum.
Tarçın.
Kız oğlum ona.
Ha, dur.
Kız oğlum ona.
Hadi bir dene.
Kız.
Hadi bir dene.
Kız oğlum ona.
Hadi bir dene.
Kız oğlum. Kız. Kız. Heh. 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 Yavrum ya.
Bir dene gel.
Yavrum ya. Gitti işte. Küstü gitti, gördün mü? Küstü. Hoş o sana küsmez. Bak. Bitti mi? Bitti mi? <laughs> Şelale gelecek, tören yapacağım, o yüzden bekliyorum.
147'den geriye kalan 5. 147'ni çakmışım. Gerek var mı çakmaya?
Tamam.
Olsan sence? Sence? Yok. Al.
Diplere çaktın mı şuralara falan?
Yok. Her 10 santimde bir çaktım, dibine çakmasam ne olacak? Uçak uçar alın bu ya.
<laughs>
Çimen alı ya, Allah Allah.
Uçan oğlum. Olur ya, rüzgar çıkınca kalkmaz mı buralar?
Değil mi? Aha, kalkar kalkar. Şey yapalım evin temeline. Olmazsa şey getireyim. Dynabolt ne onun adı? Şu var ya. Ha ondan.
Heh, tamam. Tamam şimdi.
Aslında buraya bant koyduk ya, yanlış yaptık.
Hayır, bu kapı açıkken kapatmayalım. Şelale girsin buraya diyorum yani, o yüzden. Kapı açıkken kapanmasın. Hani bir daha <laughs> kilitlemeyin.
Oo, Oğuzhan. Belediye arasana oğlum. Harbiden bak. Bir teneke asfalt alalım. Parası neyse verelim. Asfalt dökelim la yere. Ya onunla yapışsın, kalkmaz bir daha o zaman. Harbiden.
Yok yok, şelaleyi diyorum ben, kapı açıkken.
Şelale vinç arayacağız, onu çözdük zaten. Vinç de gelecek o.
Daha başka yol yok. Daha neyse.
Ozi başka ne vardı la yapılacak? Hı? Başka bir şey var mıydı yapılacak? Ha?
Allah. Sen yemek mi yapmadın? Hayırdır?
Yo, yaptım.
Eve gelmeyeyim diye uğraşıp duruyor.
<laughs>
İlla dışarıda kalayım. İyi.
Yaptım, yapmasam ne olur? Yupa'dan çağırırız. Olmadı 3 tane buzluk var, oradan ısıtırız değil mi lan? He.
He, sen de top oyna gel. Herkesin derdi farklı. Geriye git o tarafta.
<laughs>
143.
Ha, tamam bak oralara da çak. Uçmasın.
Oğlum şeyi arasana lan. Hep ara ara diyorum ya, aramıyorsunuz bak. Harbiden bak ha. Guinness Rekorlar kitabını arat. O 6 metrelik yere 143 tane çivi çaktıran kadın diye şeye koysunlar.
Ay, <laughs> beni değil onu koysunlar. Çak deyince çakıyor. <laughs> Her delineni yapan diye onu koysunlar. <laughs> Tamam işte bak ne güzel oluyor.
Ha nerede top? Top nerede?
Topunu getir koş. Koş topunu getir.
Top nerede?
Koş.
Nerede?
Hani topun?
Attım oğlum vallahi gitti oraya.
Koş. Ha diyor. Ha. Koş topunu getir.
Ha, çakarım.
Ne var oğlum? Ne var oğlum? Hani topun? Hani topun? Koş topunu getir. Koş topunu getir. Heh. Heh.
Bitti.
Bitti. Tamam.
Yok bu kadar.
Şelale şimdi kapı kapanmadan.
Oo, bu 3 tanesi en az 45 dakika sürer. Harbiden o zamana kadar da zaten bizim sohbet saati gelir. Sohbete gitmemiz lazım.
Kapı ama kapı kapı.
Sohbetten geri kalmayalım. Allah muhafaza günah falan girer. Bak harbi diyorum. <laughs>
Kapı kapanmadan diyorum ben de.
5 dakika kapı.
Hani kapıyı kapatıp kilitliyoruz falan ya.
Ya ahir zamandayız. Cennet kapıları kapanırsa ne yapacağız? Sohbete gidemiyoruz diyorum ya.
Sohbeti buraya getirin o zaman.
Bak bunu çakacak dermanı kalmamış, girmiyor.
Tamam çakma onları tamam. Uçmaz ki, niye o kadar özeniyorsun ki?
Tamam. Pardon, toplanı gidiyor zaten.
O kadar kıyıya köşeye niye çakmaya özendin ki şimdi ben onu anlamıyorum.
Ya işte şeyden hafif 150 kilo şelalede.
Ya onun için oyalanıyor burada. Ben içeri geçince içeri kaçacak değil mi?
Yani.
Ozi geçmiyorum içeri. Güzel çak, görünmesin, ayağımıza değmesin onlar. Parmağımıza falan bir değmesin.
144.
Aferin ama bak güzel oldu. Ya bir aferimim daha gitti ya. <laughs>
Baban zenginmiş senin. Senin baban zenginmiş. Vermiş aferin.
Aferin zengin iyiydi. <laughs> Tarçın topunu getir. Koş topunu getir oğlum. Koş topunu getir.
Seyrederse selam olsun. Akraba sayılırız nasıl olsa.
Değil mi?
Evet.
Uzaktan kayınbaban oluyor.
Dur bakayım. Arada 20 kilometre.
Şeyi, o kulübeyi de oraya koyalım mı? Gelmişken kulübe oraya. <laughs> Keyfe bak oğlum. Oğlum keyfini yerim senin oğlum. Oğlum.
Olsan ambulans çağır olsan.
<laughs>
Harbiden vinçi minçi boş ver sen. Vallahi boş ver.
Oğluma yapılıyor buralar.
Çadır madır da istemiyorum.
Oğlum. Oğluma yapılıyor buralar oğlum. Heh. Baba ne yaptı oğlum? Baba ne yapıyor sana? He? Ne yaptı baba? <laughs> Kankim demeyi biliyorsun. Deme. Kanki ne yaptı? Heh. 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 Sevinmeye bak ya. Çimeni çok seviyorlar.
Bak akşam ne soracaklar biliyor musun?
Ne soracaklar?
Bugün Allah için ne yaptın diye soracaklar. Sohbete geç kaldık. Biz gidelim mi? Olsan hadi hazırlan yavrum.
Yok daha zaman var şuradan şura. Mahmut amcaya söylerim ben. İş yapıyorlar, yarım saat daha sonra gelsinler.
Ama sormayacaklar ki bugün köpek için ne yaptın diye.
<laughs> Niye? O da Allah için ne var? Ya, yazık. Yazık. Ağzı var dili yok. Ona yer yapıyor. Ne var? Ağzı var dili yok. Bak bak nasıl seviniyor. Bak nasıl seviniyor.
Olsan gel Olsan bu işten kurtuluş yok gel.
Ozi evet şuraya koyun şeyi. Ama yüzü bu tarafa baksın.
Hangi yüzlü? İki yüzlü bu.
<laughs> Yüzü. <laughs> Ay. <coughs> Öksürüyorum ya. <coughs> Boğazlarım da ağrıyor. Ben şunu şuradan alayım. Saksıyı da alayım. Ha, tamamdır işte.
Siz bu işi bulsanız daha iyi olacak aslında.
Her şeyi benden bekliyorsunuz ama siz. <laughs> 100 numaralı bir bakış.
Çekin.
Evet, her şeyi benden beklemeyin.
Söyleyen. Beklemeyin. Olsan geri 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 dur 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 ses çıkart.
Bakayım şöyle yapayım. Ha.
Dıt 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 diye.
Ha bak ne güzel olacak. Tarçın evinde geldi oğlum.
Hayırlı olsun, evsiz kalmış.
Hayırlı olsun.
Evsiz kalmıştın yavrum.
Evet. <laughs>
Sokakta kaldıydı ben girerim. Al şu Ozan kapıyı bir çek oğlum.
Heh. Sokakta kaldıydı tabii. Niye artık oraya çıkartmayacağım kurt gelmesin diye. Ay tilki hep kurt diyorum ya.
Değil ya, ejderha.
<laughs>
Kurt değil.
Tilki küçücüktü de biliyor musun ya?
Bunu kameradan bakalım ya.
Küçücüktü valla.
Eşkali alalım.
Ellerim titriyor onu şey yaptıkça düşündükçe. Valla.
Evet.
Biz veriyoruz değil mi o şeyi?
Tabii tabii.
Yeah, she's asking.
Tamamen kapandı mı?
Arkası.
Hani su, yağmur falan girmesin diye. <laughs> Arkası dedim, yok arkanı demedim. 150 kilo kaldırma. Bak bak. Tarçın ayağına dikkat Kamiya.
Aman oğlum senin ayağın dikkat, bizimkini değil ha. Taşını alır ya sanki.
<laughs> Tarçın ayağına dikkat oğlum. Oğlum dur. Ha, ha.
O de vinç bir şey al da gel.
Bak ya. Tarçın gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Come here. Ozi bir tane daha buldum. Bunun içine de çimento.
Işık çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Gerçekten mi?
Evet.
O zaman kapattıralım.
Niye?
Çalışmıyor deriz.
Çalışıyor, çalışıyor. Şelalem de çalışıyor, ışığı da çalışıyor.
Harbiden bak.
Harbiden çalışıyor.
Harbiden çalışmasa daha iyi.
Ye, çalışıyor.
O sen demin bak getirdim ama
Olsan ben internette bir tane şelale görmüştüm. 16.000 dolarda oğlum şey. Geliyor eve servis yapıyorlar hem de yerleştiriyorlar.
oğlum suyu tut da lan yavrum sen niye bekliyorsun babacığım, gel lan buraya gel kuzum gel yavrum gel aslanım sen gel.
16.000 dolara bunun hafif büyüğü aslında. Onu mu alsak ki? Bu <laughs> gerçek söylüyorum.
Şömine işe yarayacak mı şimdi?
Bak şunun bir kat daha var, bir kat daha var. 16.000 dolar. İki tane fazla ışığı var.
Biz bunu taşırız.
Hani taşımayın, zahmet etmeyin.
Yo yo taşırız, sen rahat ol.
Ben onu alayım, onu yerleştiririz. Hatta siz yerleştirmezsiniz. Gelirler yerleştiriyorlar zaten.
Tamam. Faturayı da bana yaparsın.
Hani taşımazsanız tamam, ben onu diyorum. İşte taşımazsanız, taşıyamazsanız ben onu alırım.
Faturayı da inatla bana yaparsın.
Merak etme. Hadi ben gidiyorum. Hadi bakayım.
Sen kapıyı aç.
<laughs> Sen kapıyı aç da tabii değil mi? Ya ya ya.
Gel lan.
Açtım kapıları, getirin hadi bakayım. Heh. Heh. Ay biz kadınlar, biz kadınlar. Ya ya. Tamam işte.
Oğlum çağır.
Buraya buraya.
Tamam olacak.
Oğulcan'ı da çağıracağım, tamam. Ve şelale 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 ve şelale geldi. Geldi. Yenisini alacaktım. Baban dedi ki olsun bunu koyabiliriz buraya dedi Oğulcan.
Çok ısrar etti.
Yenisini alırım ben, sorun yok dediydim.
Çok ısrar etti.
Gelmez o buraya dedi. Tamam ben o zaman internetten alayım, onlar getir koyarlar dedim. Baban dedi ki yok yok kolayca hemen getiririm ben dedi. Tamam böyle işte, böyle istiyorum ben.
Kayar. Bunun altını bundan sonra bir şey yaparız.
Kaymaz kaymaz. Tamam. Güzel oldu. Mis gibi.
Tamam.
Thank you. Teşekkür ederim. Bitti.
Adios. Kim bitti?
Bitti. Tamam.
Ben mi? Vallahi bittim ya. Harbi diyorum bak.
<laughs>
Yani sabah <laughs> 5.30'da evden çıktıydık hele. 5.30 o civarlarda herhalde evden çıktıydık.
Ha.
6.30'da eve gel. İşte gecenin karanlığını gel şuradan yıldızları çek.
Yıldızları mı seyredeceğiz?
Evet, evet.
Ha. Bak görünmüyor ki yıldızlar.
Yıldızları çek. Görünmüyor zaten. Gecenin karanlığı olmuş. Gecenin bir yarısı diyorlar burada.
Tamam. Sonra temizlerim ben burayı. Sonra bu şeyleri hallettikten sonra siz, ben onları temizlerim.
Elim uf oldu.
Elin uf oldu. <laughs> Thank you. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.